Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Pick-up araçlara özel olarak üretmiş olduğumuz sepeti roll bar üründen bahsedeceğim. Bu ürünlerimiz Ateş Aksesuar imzasıyla Türkiye'de üretilmektedir. Bu ürünlerimizi yurt dışına gönderdiğimiz gibi Türkiye'de herhangi bir noktaya da istemiş olduğunuz adrese de kargo yapmaktayız. Bu ürünlerimiz özel olarak kutuda gelmektedir. Sepet ölçümüz 100'e 120 santim olarak gelmektedir. İsterseniz bu ürünü sepetli olarak, isterseniz sepetsiz olarak da kullanabilirsiniz. Fakat sepet içinden çıkacaktır. Sepetli rollbarımızın yan gövdesi, sol gövdesi, sol ana gövdesi, sağ ana gövdesi, orta kayıt ve diğer gövde parçaları ve cıvatalarıyla birlikte bu ürün gelecektir. Sepetli rollbarlarımıza LED aydınlatma delikleri bulunmaktadır. Bu ürünlerimizi 0541 308 2580 numaramıza WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. Bu ürünlerimiz universal üründür. Herhangi bir pick-up olsun hiç fark etmeksizin bu ürünlerimizi montaj yapabilirsiniz.